Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Uzun zamandır video gelmiyor ve bugün çok değişik bir içerikle karşınızdayım. Zula'da böyle çok iyi vuruş, Deagle'la vuruşları izleyeceğiz. Şöyle sesini az kısalım ki. Bir dakika, ne yaptı orada? Ses kısıyordum. Aga. Uy, orada bunu ben de yaparım yani. Yani adam seni görmüyorsa yaparsın ya. Bununki çok şey değilmiş. Ama bak bu vuruş iyiydi.
Fazla dilekleri var onların tabi. Sorumluluğu zor yalnızlığa yar olmanın.
Helal. Öf.
Savaşındayım var olmanın, ağır olmalı ölmek.
Öf.
Umarken siz kaybolmamı. Defalarca yeniden doğdum, küllerim yeniden yatağa.
Uy, bak bu çok iyi. Bu da çok iyi.
Sorunları çözmek için deliren kafam ve gözün gördüğü kadar mı acaba kırıklarım?
Uf.
Kolaysa onarmaya çalışma, kalbi yeniden kazan. Yerimde bir mektup, bir de kalır şarkılarım.
Oy.
92 yılıydı ortasında doğdum bütün sancıların.
Şunu az kısalım gençler.
Yalvaracaksınız yazma diye. Ben nasıl yalvardıysam sevgiye yeter kazma diye.
Of.
Bana soluk verin.
Hadi bakayım uçarak.
Bir yana sen
Pam! Oradaki ses var ya, duymak isterdim ya. Şimdi özenip Zula'ya girip Deagle'la HS atmaya çalışacağım. Bu arada arkadaşlar bir dakika. Bir saniye. Kankam videodayım. Biraz sonra görüşelim, tamam. Hadi.
Tamam kardeşim.
Hadi. Evet arkadaşlar, arkadaşım aradı. Devam ediyoruz. Oy, o vuruş da çok iyi gençler.
Tüm içimde kalanları, beceremediğiniz işi bir mermiyle tamamlarım. Merak etme, ağlama anne, küçük
Aa, bak bu montaj iyi olmuş gençler.
getirmek istesem de eski zamanlarım beceremediğiniz
Öf. Oğlum neler yapıyorlar ya. Vallahi.
İnan bana.
Muhammed YT, Halil Örenler'in falan çok iyi. İşte Vansun olsun, Ryan olsun çok iyi. Deagle vuruşları var. Onlara da bakacağız zaten bu videodan sonra.
Merak etme, ağlama anne, küçüktü yaşım, sen demedin mi bu dünya kahpe? Getirmek istesem de gelmez eski zamanlarım, bir mermiyle tamamlarım.
Ben bunu izliyoruz. İki can kaldı ve iki defa da aldı. Bir kere gövdeye. Sonra headshot. Kelle avcısı. Uf uf uf. FPS ya. Uy.
Çizmem gerekmiş. Bir doğru bulup peşinde gitmem gerekli.
Uf.
Birkaç yanlışım vardı, haklısın mesela. Ne çok kötülük kolladığımı bilmen gerekti. Çözemedim lan açıkçası, doğru seçim miydin ben? 6 yılımı verdim defolup gitmen için miydi? Haklısın, onur haysiyet senin için.
Böyle izliyoruz.
Bir şey gelmez.
Çok iyi vuruşlar var ya. Baksana.
Yüzünü kaldır bak bana.
Hep HS atıyorlar. Ben Deagle öldürsem bile yani az HS öldürebiliyorum ya. Adamlar öyle bir şey yapıyor ki attığı HS gidiyor. Helal ya. E-sporcular işte Halil Örenler, Muhammed Yeti falan çok iyi.
Oynuyorlar. Bak. Bak şimdi hop HS. Hop HS. Pam. Pam. Ben şey böyle vuramıyorum. Gerçi de adamlar vuruyor. Bu bitti arkadaşlar. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Muhammed Yiğit'e Rainbow Halil Öner Vons'un Deagle vuruşunu göreceğiz şimdi. Şimdi açalım. Rainbow.
Hoş geldin babacım.
Helal ya.
Bizim için çok daha sağlıklı olur.
Tamam. HS gel ya. HS. Çok iyi HS atıyorlar. Baksana oğlum. Çok iyi atmış orada yalnız.
Bu da 3.
Şimdi Vons. Vons'un izleyelim.
Gideceğim dedim mi? Şimdi hepsi oto geldi ha. 1, 2, 3.
Şöyle. Pam. Evet, Kar 98 vuruş bu. Pam. HS atıyor Kar 98 ile de. Ve Deagle.
Oy! Geldi geldi. Geldi.
Deagle'la HS atıyor.
Var mı?
Çekti Deagle'ını.
Allah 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 Allah.
Bomba canı şu an 81 kaldı. Pam.
Ay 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 ay. Çıldırıyorum. Ay kimin oyundan e-spor mu olunur?
Ya şu vuruşum var ya, videoda ya da yayında yapacağım, çok havalı olur ya. Boğaz şaşırıyor şimdi.
What the fuck? Oy!
Muhammed YT. Muhammed YT sen Deagle diyor, bu çok iyi.
Şu an Mümkün değil ama eklerim tabii ki.
Soruyor.
Çok teşekkürler donate'in desteği için. GS
M468'e ilk kan alıyor. Hızlandırılmış arkadaş montajı.
Çekti Deagle'ı. Bu. Mehmet Yiğit de zaten şu an şaşkın. Hiçbir şey demiyor, böyle havalı. Buradaki vuruş çok iyi ya. Bak. Bakın arkadaşlar. Bak. Bakın. Şak. Bu vuruş çok iyi ya. Hoşuma gitti.
Ninja ninja.
Oğlum ben 300 IQ'yum çakma.
Helal be. Boş be A boş A 1 A 1 A.
Valla.
Kapı girdi.
Yes be.
Şu vuruşlara bak ya. Biz vursak böyle şey vuramayacağız, sonra öleceğiz falan. Oynuyorlar. Halil Örenler.
O zaman git konuş onlara.
3 kişi 3 combo yaptı.
Ramiz Karaeski emaneti olan bu şehri İstanbul'u geri alacakmış de.
Dördüncü combo. Beşinci combo. Altıncı combo Deagle'la. Yedinci şarkı kesildi vardı. Uf uf. Neler yapıyorsun ya. Şu vuruşlara bak. Birinci şu an. Beşinci kombosunu yaptı bu maçta. Anarki. Anarki.
Ya. Kapalı var. Oho!
Oh.
Emirhan abi yayın açar. Açar o zaman ya. Oho! Ne yapıyorsun oğlum?
Ben dürbünlü şey kullanamıyorum Deagle ama.
Geldi. Oho! Bir deagle daha.
Kullanabiliyor musun? Kullanabiliyor musunuz? Yoruma yazın bakalım. Ve daha fazla böyle izlemeli e-sporcuların en iyi vuruşunu falan istiyorsanız
Lan oğlum tek atıyor oğlum. Ay tek yemedim. Aha! Gel buraya.
yazın hemen yoruma.
Su varmış ya. Oho! Bak. Bu geldi, bu iyiydi. Burada kapıda bir tane daha var. Bu da iki. Var mı?
Ve bitti. Bu videomuza burada sona gelsin o zaman arkadaşlar. Benden şu anki bu kadar. Daha fazla bu şekilde video istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.